Kutu açılımının başını bu şekilde hızlandırılmış yaptım. İçinden garanti belgesi çıktı. Biz ürünü Amazon'dan aldık. Yurt dışı cihaz ama burada da garantili Türkiye'den. Ürünün boyutunu merak edenler için elini koyabilir misin üstüne aşkım? Şu şekilde. Şimdi birazdan içini de gösteririz aynı şekilde. İç haznesi şu şekilde. Elini tekrar koyabilir misin içine? Şöyle bir el. Bir de ben koyayım. Gayet geniş, yeterli olacağını düşünüyorum. Bir de sen koydun. Yanından çıkan kullanma kılavuzunun yanında şöyle bir şey çıkıyor. NutriU diye bir App Store'da uygulaması varmış. Patatesleri önce yıkadık, suya koyduk. Yarım saat beklettik. Kullanma kılavuzunda öyle yazıyordu. Daha sonra kuruladık ve şimdi yağlayacağız. Evet, bu gördüğünüz hazneyi ve altındakini yıkadık. Yumuşak bir bezle. Buna süngerin sert kısmı falan vurulmuyor. Yumuşak bir bez kullanmanız gerekiyor. Bunu açtığınız zaman kasayı bırakması için şu klipsi ittiriyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. O zaman şu kasayı atıyor. Açtıktan sonra açma kapama düğmesi yanıyor. Buraya bastığınız zaman şuradan program seçimi yapıyorsunuz. Buraya bastıkça sırayla yanıp sönüyor. Hangisini istiyorsanız onda duruyorsunuz. Daha sonra süre ayarını buradan aşağı yukarı yaparak süresini ayarlıyorsunuz. Daha sonra da başlat tuşuna basıyorsunuz, biraz önceki açma kapama tuşuna. Çalışıyor. Biz içindeki plastik kokusu çıksın diye bir iki kere boş çalıştırdık. Bir 5-10 dakika, 5-10 dakika boş şekilde çalıştırdık. Plastik kokusu çıktı. Evet, makinede bu ikinci modda 18 dakikalığa attım. Patatesi yağladım, başka kapta karıştırdım. Bir kaşıktan daha az koydum yağını. Şimdi tüm süreçte 2-3 kere karıştırıp ya da böyle bir sallayıp bitireceğim.
Evet arkadaşlar, şu an patates oldu. Evet, bu şekilde gayet iyi duruyor. Tadına bakmadım. Biraz sonra bakıp onunla ilgili de yorumumuzda bulunuruz. Bu hale yaklaşık 20 dakikada geldi.
Evet, şimdi tadından bahsetmek istiyorum. Maalesef yorumlar doğruymuş. Yani fırında patates tadı var. Kızartma patates tadı hiç yok. Yanına bir de nugget yapmak istedik. Hiç yağ koymadık. Gayet güzel oldu. İçi yumuşak, dışı çıtır. Bunu beğendik açıkçası. Son yorumlarımızı söyleyip bitirelim. Bu ve bu parçası bulaşık makinesinde yıkanıyor. Sorun yok. Yumuşak bir bezle de yıkayabilirsiniz ama süngerin sert kısmıyla yaparsanız kaplaması kalkıyormuş. O yüzden dikkat edin.
Biz üründen köfte, nugget performansı ya da et, tavuk performansı olarak tatmin olacağımızı düşünüyoruz. Ama patates konusunda aynı tatmin söz konusu değil maalesef. Bizim için yeterli. O yüzden pişman olmadık aldığımıza.